Merhaba değerli kullanıcılarımız. Bugün G M S nokta net Bordro'ya temel giriş niteliğinde bir video ile karşınızdayız. Bu videoda G M S nokta net Bordro'da firma açılışı, firma bilgileri tanımlamaları ve personel kartı tanımlamaları nasıl yapılır bunlardan bahsedeceğiz. Bordro açılışını hangi firmada yapacak isek o firmaya çalışma dönem seçimi ekranından giriş yapıyoruz. Daha sonrasında G M S nokta net içerisinde bordro sekmesi altından bordroya giriş yapabiliriz. G M S nokta net bordro açıldığında karşımıza iş yeri ilk açılış bilgilerinin sorulduğu bir ekran karşımıza çıkacak. Bu alanda firmamızın sigortalı çalışmaya başladığı tarihi, kısa vadeli sigorta kolları prim oranını ve muhtasar dönem tipini seçmemiz gerekiyor. Bu alanda bilgilerimizi doğru olacak şekilde doldurduktan sonra tamam butonuna basarak kaydediyoruz. Yapılması gerekenlere gelecek olursak, işveren işlemleri altında işveren sicil bilgileri alanından firmamızın bilgilerini doldurabiliriz. Burada az önce girdiğimiz bilgiler de bulunmakta. Gerekirse daha sonradan değişiklik de yapabiliriz. Burada doldurduğumuz bilgiler muhtasar beyanname ve bordro dökümleri dahil olmak üzere karşımıza çıkacağından ötürü doğru doldurmamızda fayda var. Biz örnek amaçlı ilgili boş alanları doldurmaya çalıştık. Siz de bu alanları doldurduktan sonra aşağıda bulunan kaydet butonundan bilgilerinizi kaydedip formu kapatabilirsiniz. Bu bilgilere ek olarak puantaj hazırlayabilmemiz için çalışılan iş yerinden şube bilgilerimizi de doldurmamız gerekiyor. Çalışılan iş yeri alanından artı butonuna basıyorum. Bu alanda seçili olan merkez iş yerimin bilgilerini değiştirebilmek için aşağıda bulunan değiştir butonuna basıyorum. Bu alanda yine muhtasarda ve bordroda kullanılmak üzere bilgilerimizi doğru yazıyoruz. Bu alanda daha sonra muhasebeleştirme yapılacaksa eğer muhasebe şube kodunu ve muhtasar şube kodunun seçimini gerçekleştiriyor. Aşağıda bulunan muhtasar iş yeri bilgilerini doğru olacak şekilde dolduruyoruz ve daha sonrasında kaydet butonu ile bilgileri kaydedebiliriz. Firmamızın bir şubesi varsa veya birden fazla şubesi varsa buraya şube ekleyebiliriz. Bunu nereden yapacağımıza gelecek olursak aşağıda bulunan yeni ekle butonuna basarak firmanıza ait şubeleri tanımlayabilirsiniz. Bu alanda şube açılışı için örnek bir veri girişi yaptık. Siz bilgilerinizi doğru bir şekilde tanımlayıp kaydet butonuna basarak şubenizi açabilirsiniz. Şubenizin muhasebe ve muhtasarını tek bir yerde birleştirmek istiyorsanız şube kodlarını merkez olarak seçmenizde fayda var. Kaydet butonuna basarak şubemizi de açıyoruz. Şubeler arası geçişi de yine keza aynı şekilde çalışılan iş yeri alanından yapabiliriz. Merkez iş yeri ve şube arasında geçiş yapabiliriz. Online işlemlerde kullanılmak üzere e-işlem şifreleri programa nasıl tanımlanır? Şimdi bundan bahsedelim. Program içerisinde mouse'la göstermiş olduğum firma ayarları veya kısa yolu kontrol A tuşuyla firma ayarları iş yeri alanını açıyoruz. Bu alanda yukarıdaki sekmeler arasında şifreler kısmına girip firmamızın e-bildirge kullanıcı ve e-devlet şifresi ile beraber İşkur kullanıcı şifresi alanlarını tanımlayabileceğimiz alanlar bulunmakta. Online işlemlerde kullanacağınız şifreleri bu alanlara tanımlayabilirsiniz. Tanımladıktan sonra aşağıda bulunan kaydet butonundan kaydedip formu kapatabilirsiniz. Personel kartı oluşturma işlemlerine gelecek olursak burada bulunan yeni personel ekle insert tuşu veya yukarıda bulunan personel ekle butonundan personel ekleyebilirsiniz. Personel kartında şimdi size gösterdiğim kırmızı alanlar zorunlu olmak üzere bu alanları doldurmamız gerekiyor. Burada biz örnek olarak bir personel kartı girişi yaptık. Siz de bu alanda personelinizin belge türünü, tabi olduğu kanunu, meslek kodunu, varsa durumu, engellilik oranını, ücret türü seçimini bu alandan asgari ücret, brüt, net olarak seçebilir. Muhtasarda kullanılmak üzere ödeme tür kodunu, varsa departmanını buradan ekleyebilirsiniz. Maaş hesap türünü aylık Y M olarak seçebilirsiniz. Personel bilgilerini doğru olacak şekilde doldurabilirsiniz. Zorunlu alanların dışında personelin nüfus ve diğer bilgilerini, varsa banka maaş dosyasında kullanılmak üzere banka bilgilerini, sosyal güvenlikle alakalı alanları veya bir devir rakamı varsa son çalışma dönem devirleri alanına, izinle alakalı devri varsa bu alanlara, varsa aile bilgisi de aile bilgisi alanına giriş yapabilirsiniz. Personelle alakalı notlarınızı kaydetmek için de notlar sekmesine giriş yapabilirsiniz. G M S nokta net Bordro'ya temel giriş niteliğindeki videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Sonraki videolarımız personel işlemleri, personel takip sistemi ve puantaj işlemleri ve ek olarak aylık dökümleri içerecek. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız gelecek videolar hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar dileriz.